Dostlar selamlar. Bugün size Millicent'in görevini özetleyeceğim. E, Millicent'i haritada Kalit'in şu bölgesinde buluyorsunuz. E, buradaki kiliseye geldikten sonra tam şurada oturuyor olacak. İlk başta sizle konuşmuyor çünkü e, bir hastalık kapmış. E, hastalık kaptığı için de e, herhangi bir diyalog açılmıyor fakat şuraya aşağı indiğiniz zaman, şimdi düşünüyorum da ölmeden nasıl oraya aşağı ineceğim. Yani şuraya aşağı indiğiniz zaman şuradaki eve, orada size bir tane e, adam bekliyor olacak. Ve size diyecek ki işte e, hani Millicent hasta, onu iyileştirebilmek için e, bir tane iğneye ihtiyaç duyuyorum. Onu da göstereceğim. Şuradan bir ya sanırım şuradan aşağı iniyorduk. Hı. Buradan inerken dikkat edin. Ayrıca buraya geldiğiniz zaman da, da şuradaki köpekten dikkat edin. Bayağı saldırgan ve iyi damage yapıyor. Neyse, şurada şu adam e, bekliyor olacak. Bununla konuşabilirsiniz. E, bununla konuştuktan sonra size diyecek ki işte Millicent'i iyileştirmek için bir tane iğneye ihtiyaç duyuyorum. E, o iğneyi bana getirebilir misin? Ama şimdi şeyi hatırlamıyorum. Bir tane e, şey istiyordu sizden. Bir şeyin e, çözülmesini istiyordu. Onu çözdükten sonra e, Millicent'i iyileştirebilirim diyordu. O da şu, şu şey, yani şuradaki şehirde bulunuyor. Yapmanız gereken tek şey şu yukarılara çıkıp, hay Allah. Şu yukarılara çıkıp oradaki şeyleri e, ateşlemek olacak. Kuleleri yani yakmak olacak. Onları hallettikten sonra boss'a gidebilirsiniz. <clears throat> Boss da şurada. Boss da çok yakın.
Haritada da tam net yerini göstereceğim zaten. Boss tam burada bekliyor olacak. Zaten şu etraftaki şu dikenli zımbırtılardan anlarsınız. Boss tam burada bekliyor olacak. O boss'u kestikten sonra tekrar o eve geri dönersiniz. Onu kaçırmışım, daha önce almamışım. O eve geri döndükten sonra size bir iğne veriyor boss. Aman adam. Yani bu adam size bir iğne veriyor. Onunla da Millicent'i kurtarabilirsiniz diyor. Daha sonra Millicent'e geri dönüyorsunuz. Sonrasında diyor ki işte iğneyi kullanmam için arkanı döner misin diyor. Siz sadece bir işte başka bir yere bir port olun, geri gelin. Sonra o oturan Millicent ayakta olduğunu göreceksiniz. Sonra Millicent diyor ki size işte çok teşekkür ederim. Ee, ama benim e, şimdi işte bir yere gitmem lazım. Ee, tekrar bir yere port olabilirsiniz ya da oradaki Grace'te vakitin geçmesini beklersiniz. Sonra buraya geldiğiniz zaman tekrar o adamın oturduğu e, küçük eve <clears throat> o adamın orada olmadığını göreceksiniz ve Millicent orada duruyor olacak. Diyecek ki hani e, hissediyorum ki benim buraya gelmem gerektiğini hissediyorum. E, daha doğrusu hissediyordum diyecek Millicent. Ve e, diyecek ki neyse ben artık e, devam edeyim. E, sen kendine iyi bak. Ondan sonra işte belki dünyada bir yerde tekrar görüşürüz diyecek. Sonrasında onu da hallettikten sonra bir sonraki lokasyonumuz şuraya. Videonun sonunda zaten Millicent'i kurtarmak, daha doğrusu bu görevi yapmak neden önemli olduğunu da anlatacağım. E, buraya geldikten sonra Millicent burada bekliyor olacak. Şurada duruyor olacak. Ve diyecek ki işte e, hani kolum, kolum yok. Keşke, keşke bir tane protez kolum olsaydı. İşte daha mutlu olurdum falan.
Bu sefer maceramız buraya gidiyor. Şuradaki kaleye gidiyor. Bu kalede dikkat edin. Ee, o deli gibi saldırgan olan örümcek tarzındaki yaratıklar var. Ayrıca zehirli yaratıklar var. Yani bu, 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 bu bölgeyi hiç sevmiyorum. Ve şurada aynen bak şu tower'a gitmemiz lazım. Burada ata da binemiyoruz. Şuradan şöyle yaparsak. Hı. Abi şu tower'a gittiğiniz zaman, tamam mı? Buradan gidiyorsunuz. Önünüzde düşmanlar var. O tower'ın içinde direkt zaten girişte bir tane kutucuk var. Ee, bazı guide'lar bunu göstermiyor. Sadece bu bölgede olduğunu söylüyor. Ee, İngiliz guide'ları. O yüzden hani ben size direkt yerine gösteriyorum. Hemen şurası. Şuraya içeriye giriyorsunuz ve direkt karşınıza zaten bir kutu çıkıyor. O kutuyu açıyorsunuz. Protez kolu alıyorsunuz. Protez kolu aldıktan sonra tekrar burada Millicent'e geri dönüyorsunuz. O da diyor ki ya işte çok teşekkür ederim falan, artık e, daha mutluyum bilmem ne. Bir şeyler konuşuyor. Sonra diyor ki belki yine bir yerde görüşürüz diyor. Bir sonraki yer şu köy. Buradaki köyde burada bir tane boss duruyor olacak. Tamam mı? Haritada tekrar yerini göstereyim bak. Daha burası. Bu köyde bir tane boss duruyor olacak. Apostel. O boss'u kesiyorsunuz. Şeye benziyor. Diablo üçteki Malthael'e benziyor görünüşü. Ee, onu kestikten sonra direkt şurada duruyor olacak zaten Millicent. Onunla tekrar konuşuyorsunuz. Sonra diyecek ki işte ben ee, işte devam edeceğim hayatıma bilmem ne. Tekrar konuşuyor, bir şeyler geveliyor. Ee, daha sonra daha önce sanki göstermiştim ama tam emin değildim doğru mu gösterdim diye. Şuradaki ağacın, evet, buradaki ağacın burasında duruyor.
Zaten buraya spawn olur olmaz direkt yanınızda şurada duruyor olacak Millicent. Ee, onunla tekrar konuşuyorsunuz. Bu sefer hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece e, diyaloğun sonunu e, getirin. Ve o tekrar diyecek ki işte ben hani e, kuzeye doğru gideceğim Malene'yi bulmak için. E, sonra burada e, diğer videoda da söylemiştim zaten. Prayers Room diye bir oda var İngilizcesi. O Prayers Room'a gittiğiniz takdirde direkt zaten burada duruyor olacak. Burada onunla tekrar konuşuyorsunuz. Ve daha sonrasında e, şurasıydı galiba. Aynen. Yok, aynen değil. Şurasıydı, pardon. Kanalizasyon olarak geçiyor haritada. E, sizde ne olarak geçiyor bilmiyorum hani İngilizcesi. Ama zaten hani burayı pas geçmeniz mümkün değil. Çünkü o bu kısımdan geçmek zorundasınız zaten. E, İlla ki de görürsünüz. Şu böceklerden de nefret ediyorum. Şuradan geleceksiniz, şu yukarıdan. Şu aşağıdan geçeceksiniz ama dikkat edin, bu buradaki su zehirli, yani zehirli gibi. Yani o kırmızı zımbırtı şey yapıyor. Buraya geldiğiniz takdirde e, direkt şeye yapın, yani ortaya kadar gelin. Bir tane boss geliyor böyle büyük bir şey. O ağacımsı boss değil, böyle kur, kurta benziyor, soğulcana benziyor böyle. E, onu kestikten sonra tekrar bir o odaya teleport olun. Sonra buraya geri, geri gelin. Burada iki tane rune yerde duruyor olacak. Biri kırmızı, diğeri de sarı renginde. E, muhakkak sarı renginde olanı seçin. Sarı renginde olanı seçerseniz e, Millicent'i yani şey yapıyorsunuz. Bilmiyorum hiç invade attınız mı insanlara ya da e, N P C invade'leri illaki görmüşsünüzdür. Böyle bir invade oluyor ve e, siz Milena'nın dünyasına giriyorsunuz. Şu şurada hani bu bölgede Milena'nın ablalarıyla savaşıyorsunuz. E, dikkat edin burada hani bu fight baya bir e, zor fight. Neticede üç tane düşman var ve e, şey Milena ölmemeli kesinlikle fight'ta.
E, sonrasında onu da hallettikten sonra e, hani şey öldürdükten sonra o işte ablalarını öldürdükten sonra, bu arada şunu söylemem gerekiyor. Ablalar esnasında eğer hani son bir tane boss, hani son bir tane boss kaldı ve e, o boss ölmek üzere ama siz ölürseniz, çünkü bende öyle oldu. Endişelenmenize, endişelenmenize gerektiren bir konu yok. Çünkü şey o yazı uzun sürüyor. Hani kendi dünyana geri dönüyorsun yazısı uzun sürüyor. O esnada Milena diğer hani o sonuncu ablayı da kesince e, yine de yapmış olduğunuzu sayıyor. Ve şey Milena orada yaralı bir vaziyette oturmuş olacak. Ondan sonra işte diyecek hani e, teşekkür ederim bana bir kez daha yardım ettiğin için. Ama artık e, işte yaşamak istemiyorum gibi bir şeyler söylüyor. Değişik değişik. Sonrasında da size onu onun size vermiş olduğunuz altın rengindeki o iğne var ya, onu aslında kurtarmış olan o iğneyi size geri veriyor. Şimdi önemli part burada başlıyor. O iğneyle eğer kötü yoldan gidiyorsanız ve e, yine de hani good ending istiyorsanız ya da daha doğrusu üç endingini de birden triggerlamak istiyorsanız o zaman o iğneyle buradaki boss'u kesmek zorundasınız. Yani bu boss da bilmiyorum kaç saatimi harcadım ama hayatımdaki oynadığım ve gördüğüm bütün oyunlardaki en zor boss'tu diyebilirim. E, mekanikleri ayrı bir sinir bozucu. Hani bilmiyorum, belki bir e, easy yöntemi vardır da ben çözemedim yani. Sonunda kesmeyi başardım çünkü bölgeyi overlevel ettim. E, bir de Mimic Tear çıkarınca zaten neredeyse bütün hasarı o yaptı. O şekilde de kesmeye başardık. İkinci, yani mekanikleri şöyle bu boss'un e, her vurduğu atakta heal yapıyor. Değişik bir charge atma yöntemi var. Aynı zamanda şu atağı yapıyor ve bunu üç kere yapıyor. Milena'nın kılıcı, Milena'nın katanası. Yani oyundaki en güçlü katana diyebilirim. Ee, baya baya sağlam bir katana. Ona getirdiğin, ya düşünün bak, ben buradaki Uchigam'ı, yani düz Uchigam'ı üç yüz e, artı yirmi beş yapmama rağmen e, total damage'i iki yüz otuz altı artı üç yüz iki, e, Milena'nın kılıcı iki yüz seksen altı artı üç yüz altmış beş. Ve burada bir tane e, başka bir katanam daha vardı. Yani yıldırımlı olan katana. Bunu da artı on yapmama rağmen iki yüz altmış dokuz artı üç yüz elli sekiz. Yani bayağı sağlam bir katana diyebilirim bu katana için. Ee, konumuza dönecek olursak o iğneyle buraya bunu, bu çiçekle konuştuğunuz zaman o altın rengindeki iğneyi veriyorsunuz ve karşılığında Miquel'in iğnesini veriyor size. Miquel'in iğnesini nerede kullanacaksınız? Şimdi eğer oyunda ilerleyip buradaki ateş, böyle hani böyle büyük bir gigant boss'u var ya, ateş gigantı. Onu kestikten sonra e, şu bölgeye geliyorsunuz hani. Buradaki forge'a geliyorsunuz. Ve burada rest ettiğiniz zaman Bonfire'da Milena ile konuşuyorsunuz ve e, hani ağacı yakmaya başlıyor. Kendisine e, şey yapıyor. E, sonrasında sizi buraya teleport ediyor. Bu bölgeye teleport ediyor. Burada da işte e, şey var. E, birçok insanın zorlandığı God Duo mu ne boss var. İki tane boss'tan oluşuyor. O boss da aslında e, bayağı bir zor bir boss. Ama e, eğer ki yine e, bu Mimic Tear'e artı on yaptığınız zaman e, oraya daldığınızda yapmanız gereken şey şu. Hatta bak göstereyim. Uygulamalı göstereyim. Daha rahat olur. Şurasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Abi şimdi odaya girdiğiniz zaman, tamam mı? E, diyelim ki bu farz edelim ki buradan odaya girdiniz, tamam mı? Bu bölmeden aynen merdivenden aşağı indiniz ve bu bölmeden girdiniz içeri. Bosslar da sağ tarafta duruyor. Yapmanız gereken şey sizin mimik, çünkü arkanızdan eğer arkanızdan gelen mobları kesmediyseniz ve mimic tear'ınızı hemen burada çıkarırsanız mimic tear'ınız böyle manyak gibi duvara doğru yürümeye başlar. O yüzden şuraya kadar koşun. Burada basın, çıkarın mimic tear'ı.
Yalnız dikkat edin, Mimic Tear'ı bastığınız zaman canınız azalıyor. Çünkü kendi canınızdan feda ediyorsunuz Mimic Tear'ı çıkarmak için. Hemen potunuzu basın. Sonra bak, Mimic Tear'ınız hangisine dalıyorsa siz de diğerine dalın. Tamam mı? E, Mimic Tear bir tanesini kesmek üzereyken o sizin kesmekte olduğunuzu bırakın ve diğerine dönün. Onu kesin. Sonrasında öbürünü kesin. Aşağı, onlar sürekli respawn oluyorlar o bosslar, tamam mı? Yani birbirlerini canlandırıyorlar. Aşağıda bir tane boss barı var. Sadece bir tane boss barı var. Çünkü onlar da canlarını ee, bölüşüyorlar. Yani siz vurdukça, hasar vurdukça aşağıdaki can inmeye başlıyor. Nihayetinde ikisi bile ayakta dursa, hani fight'ın sonunda ikisi de ayakta dursa ama can sıfıra indiği an ikisi de ortadan kayboluyor. Yani kazanmış oluyorsunuz fight'ı. Neyse, devam edelim. Ee, şey var. O iğne ile e, Dragon Lord Placidusax'a gidiyorsunuz. Ona da zaten diğer videoda göstermiştim ama olsun, burada tekrar göstereyim görmemiş olanlar için. Buraya geliyorsunuz abi. Hani şeye giden yol, Malik'e giden yol yok mu? Bu uzun köprü. Oraya gitmiyorsunuz. Şuradaki asansörle şuradaki asansörle aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimiz gibi bu merdivenlerden böyle şöyle düz buradan dışarıya çıkıyoruz. Ve şurada bir çıkıntı olması lazım. Hı. Şuradaki çıkıntıdan aşağı atlıyoruz. Şimdi, şimdi burada fosilleri görüyorsunuz. Burası boş. Diğer yerlerde hep fosiller var. Buraya geldiğiniz zaman bir tane emote çıkıyor zaten. Yere yat diye. Ona basıyorsunuz. Sonra karakteriniz yere yatıyor. Bir cutscene giriyor araya. Ve e, şeye teleport oluyorsunuz. Buradaki Dragon Lord'a teleport oluyorsunuz.
E, tabi direkt burada spawn olmuyorsunuz. Ben kestiğim için burada ortada spawn oldum. Siz o köşede falan spawn olacaksınız. Eğer fight'a gireceksiniz, iki kafalı bir ejderha. E, fight'a gireceksiniz, direkt ona charge atın. Yani direkt üstüne koşun çünkü etrafa kırmızı yıldırım efekti yapıyor ve hayvan gibi vuruyor o efekt. E, dibine geldiğiniz zaman çok fazla bir numarası yok. Birkaç kere dodge falan yapacaksınız. Bir kere de işte havaya uçuyor, dönüyor, ediyor. Sonra bir charge atıyor. Ondan da kaçtığınız zaman kesmeye devam edersiniz. Dediğim gibi yine Mimic Tear'le zaten çok easy bir fight. E, şimdi o iğneye gelecek olursak, bakın burayı çok iyi dinleyin. Sakın ama sakın iğneyi şimdiden aktif etmeyin. Eğer iğneyi burada aktif ederseniz ve eğer e, başarım avcısıysanız, yani başarım, hani bu oyundaki başarımların hepsini yapmak istiyorsanız o zaman kesinlikle ve kesinlikle şey yapmayın. Ee, hani iğneyi aktif etmeyin. Ne yapın abi? O iğne bir kalsın olduğu gibi. Ee, buraya gidersiniz. Buradaki buradaki boss'u kesersiniz. Tamam, tekrar Godfrey geliyor. E, iki phase'den oluşuyor. Sürekli böyle bir yere çakma skill'i var. Ş- şey gibi düşünün. Ee, kimdi ya? Bir tane char vardı. LoL'de mi ya da e, şeyde Dota'da mı neydi? Ya da işte Warcraft o, e, şey Heroes of the Storm oynayanlar Sta- Thrall'in gibi böyle bir atağı vardı. Hani böyle bir yere hani şu, şu taşları düşünün. Böyle uzunlamasına böyle bir e, şey yapıyor. Bir skill atıyor, tamam mı? Böyle alev alev oluyor her şey. Sakın onun üstünde durmayın. Yana kayın. Çünkü onun sonra patlatıyor ve üstünde kalırsanız zaten damage yiyorsunuz. Ve o patlatma skillini yaptıktan sonra ölmüş olursunuz. O yüzden dikkat edin. E, ikinci phase'i de yani sürekli dodge yapacaksınız. Eğer böyle ayağını böyle havaya kaldırdığı an yere çakmadan şöyle bir zıplayın. Damage yemezsiniz. Vurmaya devam edin. Sonra canı yarıya geldiğinde ikinci phase'i başlıyor. Huao mu, Hoao mu ne değişik bir ismi var. Şu an telafa, telaffuz edemiyorum. O phase'i var. E, o phase'i ki şey e, sizi yakalamamasına gayret gösterin. Zaten Mimic Tear'ınız olacağı için o fight da çok easy bir fight olacak. Sürekli onu yakalayacak. Hani arada bir kaçın, ona odaklansın. Mimic Tear'ınıza odaklansın. Onu havaya falan kaldırsın. E, onu da kestikten sonra son boss var zaten. Ve son boss'u kestikten sonra ben şimdi içeriye giremiyorum. Çünkü kestiğim için galiba giremiyorum. Yani bir deneyeyim bakayım. Ama zannetmiyorum girebileceğimi.
Evet, giremiyorum. E, son boss'u kestiğiniz zaman bir tane yani eğer eğer o iğneyi aktif hale getirmediyseniz, tamam mı? O son boss'un orada da bir tane böyle Grace Stone olacak. Onu aktif edin ve oyunun muhakkak e, backup dosyasını e, kopyalayın ve masa üstünüze yapıştırın. E, sonrasında tekrar oyuna girin ve direkt e, statüye, yani oradaki makete e, hani kon, konuş yapın. O zaman bad ending'i triggerlamış olursunuz. <clears throat> Ateş Lord'u olmuş olacaksınız. Bu şekilde. Ve eğer good ending'i istiyorsanız ya da işte secret ending istiyorsanız ee, o zaman e, diğer videomu izleyin. Hani üç farklı, zaten videonun sonunda göreceksiniz üç farklı son, işte nasıl triggerlarım diye. Orada da tekrar Millicent olayını anlatıyorum ama buradaki anlattığım kadar de- detaylı ve yer göstererek anlatmıyorum. Ee, bu şekilde Millicent'in görevini tamamlamış olursunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.